Geçen senenin başarı sıralarını siz de kendiniz de görebilirsiniz YÖK Atlas'ta. Şimdi öncelikle tıpla başlayalım tabii ki. Arkadaşlar tıpta çok büyük bir şey değişmedi. Bakın 29.950 idi, Adıyaman Üniversitesi'ndeydi. Ağrı İbrahim Çeçen'e geçti en düşük 29.190. Yani 800'lük bir ilerleme var ama fazla bir şey değişti diyemem. Diş hekimliğinde düşüş var arkadaşlar. 47.000'den 49.000'e düştü. Kafkas'ta yine 47.000'de geçen sene diş hekimliği en düşük. Bu sene 49.000'e düştü. Tam sayı 49.145. Eczacılıkta bir nebze yükselme var. Eczacılık 61.000'deydi. Ağrı İbrahim Çeçen bu sene 60.130'a, yani binlik bir yükselme oldu eczacılıkta arkadaşlar. Ama diş gerilemeye başladı. Veterinerlik gerilemeye devam ediyor. Siirt'te en düşük veterinerlik. Devletleri söylüyorum bu arada. Sadece devlettekilere, özeller yok arkadaşlar. 217 bindi 2023'te. 2024'te 247 bine geriledi veterinerlik. Hemşirelikte ilerleme var nispeten de olsa. 222 bindeydi. Yozgat Bozok'tu bir önceki sene en düşük devlette. Bu sene devlette en düşük 220.601 ile Ardahan Üniversitesi oldu. Hemşirelikte arkadaşlar en düşük 220 bin hemşire olmak isteyenler. Bunların kaç nete tekabül ettiğinde dediğim gibi YÖK Atlas açıkladıktan sonra gireceğim. Elimde veri yok. Ben veri olmadan yok öğrencime sordum yok bilmem ne, onlarla iş yapmıyorum arkadaşlar. Resmi veriler açıklanır, oturup konuşuruz. Ebeliğe gelince ebelikte de binlik bir yükselme olmuş yine de. 251 binden 250 bine yükselmiş Kafkas'ta. Fizyoterapi ve rehabilitasyonda düşüş devam ediyor arkadaşlar. Çünkü istihdam oranları düşük. Yani üniversite bittikten sonra iş bulmalar zor oluyor. Fizyoterapi 406 binden 413 bine düşmüş. Iğdır'da 413 bine fizyoterapi var. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar hekimlikleri, yani sağlıkla ilgili bölümleri burada sıraladım. Şimdi gelelim mühendisliklerde. İşte mühendisliklerde felaket tablosu var arkadaşlar. 300 bin barajı olduğu halde mühendislikler dolmadı. Öğrenciler yavaş yavaş mühendislikten çekiliyor arkadaşlar. Neden? Çok fazla açıldılar. Çok fazla bölüm var. Çok fazla insan mezun oluyor. Çok fazla mezun olduğu için de insanlar iş bulamıyorlar. Bakın neredeyse mühendisliklerin hiçbiri dolmadı. Bilgisayar geçen sene kıl payı dolmuştu. Elektrik, elektronik ve kimya mühendisliği kıl payı dolmuştu. Bu sene dolmadılar. Dolanlar yapay zeka, yazılım, uçak mühendisliği, pilotaj. Yapay zekayı da mahvetmek üzereler. Yani yapay zekayı her yere açaraktan bak 74 bindeydi Fırat. Bu sene Atatürk Üniversitesi 227 bine geriledi. 74 bin. Bu sene 227 bin. Eğer bu kafayla giderlerse, yani her yere bilgisayar mühendisi ya da yapay zeka mühendisliği açmaya devam ederlerse yakında oralarda dolmamaya başlar. Çünkü mezunlar iş bulamıyorlar. Çok fazla mezun veriyorlar. O dengeyi tutması gerekiyor YÖK'ün. YÖK maalesef buna dikkat etmiyor. Bakın yazılım mühendisliği ilk açıldığında bayağı bir yüksekti. O da 50 binlerdeydi. Ama geriliye geriliye yazılım mühendisliği geçen sene <clears throat> <clears throat> 236 bine düşmüştü Iğdır'da. Bu sene Fırat'ta 299 binde. Zaten 300 bin barajı var. Neredeyse barajla kapattı. Uçak mühendisliği bir tek bunlardan ayrılıyor. Mühendis olmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Uçak mühendisliğinde de Sivas Bilim geçen sene en düşüktü 54 bin. Necmettin Erbakan bu sene 53 binle kapattı. Yani bir tık yükseldi diyebiliriz. Pilotajda da düşüş var. 1632'den 2500'e 19'a düştü ama pilotajda zaten bir tane devlette bölüm var. Pilotaj hep özel bölümler arkadaşlar. Devletteki bölümde 2519'da aldı ama 6 kişi alıyor sadece. Kontenjan çok düşük. Bunun dışında bilgisayar mühendisinden jeoloji mühendisine kadar, mimarlıktan inşaata, gıdaya, endüstriye dolmadı arkadaşlar mühendislikler. Tabii ki iyi üniversitelerde İngilizce olan mühendislikler doldu. Hatta çok yüksek puanlar ama diğerleri dolmadı bu anlamda. Geçelim öğretmenliklere, eğitime. Maalesef eğitim fakülteleri müthiş darbe yedi. Yani bunda da son alınan kararların çok büyük etkisi var ve öğretmenlik öldü diyebiliriz arkadaşlar. Sayılar bunu bize acı bir şekilde gösteriyor. Bakın matematik öğretmenliği bir önceki sene 2023'te 146 bindeyken bu sene matematik öğretmenliği dolmadı. Ve 21 kişi, 20 kişi falan alıyordu bunlar arkadaşlar. Erzurum Atatürk Üniversitesi var, dolmadı. İlköğretim matematik dolmadı bak, 158 bindeydi. Ataması da fena değildi ama son atamayı biliyorsunuz sadece 147 kişi aldılar. Böyle olduğu için de dolmadı. Fizik öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği, kimya öğretmenliği, biyoloji öğretmenliği ve fen bilgisi öğretmenliği bunlar zaten dolmuyordu. Diğerleri çok az doluyordu. Bu arada öğretmenliklerde de 300 bin barajı devam ediyor. Yani yine 300 bin barajı var ama dolmuyorlar. Buna rağmen dolmuyorlar arkadaşlar. Neden? İşte son alınan kararlardan dolayı öğretmenlik bitti diyebiliriz maalesef. Eşit ağırlığa gelince bir tek sınıf öğretmenliği var arkadaşlar. 148 bindeymiş Hakkari geçen sene. Bu sene 150 bine kaymış. 2000 bir gerileme var ama yine de dolmuş. Bu bile güzel bir şey maalesef artık öğretmenlikler için. Felsefe grubuyla beden eğitimi ve spor öğretmenliği dolmadı. Maalesef öğretmenliklerde sayısal ve eşit ağırlık branşında dolan bir tek sınıf öğretmenliği. Bunun dışında hiçbir öğretmenlik dolmadı. Yani bu da işte Milli Eğitim'in son aldığı kararlardan dolayıdır. İnşallah düzelir. Ne diyeyim. Geldik sözel ve dile. Sözel ve dilde arkadaşlar nispeten öğretmenlikler dolu. Neden? Çünkü bu bölümlerde başka yazılacak bir şey yok. Hani çok fazla yazılacak bir şey olmadığı için sözelle özellikle özel eğitim öğretmenliği hala ataması var. Hala doluyorlar. Özel eğitim öğretmenliği bir önceki sene 14.756 idi Bülent Ecevit'te. Bu sene 11.000'e geriledi. Yükseldi yani. Bartın Üniversitesi oldu. Okul öncesi öğretmenliği 30.000'den 28.000'e geriledi Bayburt'ta. Bir önceki Bartın, Bayburt mu dedim acaba? Türkçe öğretmenliği 51.000'den 68.000'e geriledi arkadaşlar. Düşüş var Türkçe öğretmenliğinde. Türk Dil Edebiyatı öğretmenliği 59.000'den 93.000'e geriledi. Coğrafya öğretmenliği 78.000'den 92.000'e geriledi. Tarih öğretmenliği 105.000'den 126 bine geriledi. Sosyal bilgiler öğretmenliği de 136 binden 210 bine geriledi. Ama yine de doldular. Hani 300 bin barajı içerisindeler ve doldular. Peki atama var mı? Var ama çok çok az. Atama sayılarını zaten ilerleyen zamanlarda, yani tercih yayınlarımızda bahsediyorum arkadaşlar. Dile gelince İngilizce öğretmenliği 40 binden 42 bine geriledi. Arapça öğretmenliği 72 binden 71 bine çıktı. Fransızca öğretmenliği 89'dan 88 bine çıktı. Almanca öğretmenliği de 98 binden 109 bine geriledi. Burada Almanca öğretmenliği atamasının az olması ve 9. sınıflardan falan kaldırılması Almancanın işte birazcık etkili oldu. Daha doğrusu 11-12'den kaldırılması etkili oldu. Öğretmen sayıları az olduğu için de düştü birazcık. Evet, eğitimde de durum bu arkadaşlar. Gelelim fen edebiyatlara. Fen edebiyatlarda istatistikte arkadaşlar 400, bunlar da biliyorsunuz baraj yok. Bunlarda önemli olan şu, baraj olmadığı için de bunlar doluyor arkadaşlar. Yani ta 1 milyon 300 bine kadar da inebiliyor. İstatistik 438 bindeydi Çankırı'da. 504 bine geriledi yine Çankırı'da. Matematik 697 bine geriledi Karabük Üniversitesi'de. Karabük Üniversitesi'nin <laughs> ayrıyeten bir konuşulması lazım biliyorsunuz. Bazı sıkıntıları vardı geçen sene. Bayağı bir düştü Karabük, bakabilirsiniz. Moleküler biyoloji ve genetik Kilis 7 Aralık Üniversitesi'nde 628 bine kadar düştü. Biyoloji 690 bin, kimya 695 bin Siirt'te. Fizik Kafkas'ta 712 bin. Arkeoloji arkadaşlar biliyorsunuz yani ataması olmayan, maalesef iş bulma imkanı zor bir bölüm. 1 milyon 432 bine kadar düştü Ardahan'da ve felsefe Muş'taydı 1 milyon 389 binle, Ardahan'a geçti 1 milyon 308 binle. İşte fen edebiyatların durumu da böyle arkadaşlar. Bunlar da baraj olmadığı için doluyor. Ama baraj olsa inanın bunlar da eğitim fakültelerinden daha kötü durumda olurlar. Bu bölümlere bitirince iş bulunabiliyor mu? Maalesef istihdam oranları düşük bunlar. Gelelim hukuka. Evet, pek çok öğrenci bence hukuku <laughs> bekliyor şu anda. Hukuk arkadaşlar değişiklik yok üniversitede. Erzincan Binali Yıldırım da en düşük. Sürekli söylüyorum ben giderim diye. 50 binden 65 bine düştü arkadaşlar. Hukukta gerileme var. 65 bine kadar geriledi. Çok fazla hukuk fakültesi var. Çok fazla mezun var. 130 bin avukat olduğu söyleniyor ve bu sayının giderek de arttığı söyleniyor. Biliyorsunuz hukuka geçiş sınavı diye üniversiteden sonra bir sınav daha koydular. O sınavın da ilki yapıldı. Yılda 2 tane uygulanacak. Yani hukukta işler çok da iyi değil. Ama yine de hukuk eşit ağırlıkta bence yazılabilecek bölümlerden bir tanesi. 65 bine kadar düştü. Psikoloji çok ilginç. Psikolojinin yani inanın çözemediğim olaylardan bir tanesi. Arkadaşlar iş bulma imkanının çok az olduğunu düşünüyorum psikolojide. Görüyorum da KPSS'de de derslere giriyorum ben ve KPSS öğrencilerimden de biliyorum atanması çok zor. Atanmıyor ama bakın 206 binden 176 bine çıkmış. Yani hala psikoloji revaçta arkadaşlar. Eşit ağırlıkçıların hukuktan bile daha fazla yazdıkları bölüm psikoloji. Hatta psikoloji hemşirelikle yarışıyor. En çok tercih edilen bölümler arasında sıralama yaptığınız zaman alana bakmadan psikoloji hemşireliği bile geçiyor arkadaşlar. Hemşireliğin yine ataması var, hani iş bulma imkanı var, onu anlıyorum ama psikolojideki bu olayı gerçekten anlamıyorum. Yani eşit ağırlıkçıların en çok sevdiği bölüm 176 bine yükseldi. PDR 210 binden 199 bine yükseldi Hakkari'de. YBS Bakın sözelcilerin yine sevdiği bir bölüm. İşletmeyle işte şeyin birleşimi, bilişimin birleşimi 512 bindeydi, 521 bindeydi pardon. 441 bine yükseldi ama yine de 441 binde bence düşük YBS için. Tabii ki YBS, işletme, iktisat bunları nerede okumak lazım arkadaşlar? Marmara bölgesinde okumak lazım ve İngilizce okumak lazım. Ne kadar iş ve sanayi bölgesine yakın olursanız o kadar faydalı. Kamu yönetimi Iğdır'da 1 milyon 340 bineymiş. Çok fazla bir şey değişmedi. 1 milyon 394 bin oldu. Uluslararası ilişkiler 1 milyon 453 bine Ardahan'da var. İktisat 1 milyon 484 bine Iğdır'da var. İşletme 1 milyon 498 binde yine Iğdır. Maliye Hakkari'de 1 milyon 345 bin. Bir de çocuk gelişimi. Çocuk gelişimi hala yazılıyor arkadaşlar. 319 binle Karabük'te. Karabük'ün bu kadar düşmesinin nedeni de Karabük Üniversitesi'ndeki olaylardan dolayı biliyorsunuz. Yoksa Karabük bu kadar düşmezdi. Genelde son sırada Munzur oluyordu ama bu sefer Karabük oldu o olaylardan dolayı. Evet, bölümlerin durumları böyle arkadaşlar. Başarı sıralamaları böyle. Belli başlı bölümlerin tabii ki her bölümü almadım ama gördüğümüz kadarıyla netler aşağı yukarı çok da fazla. Yani yukarılarda çok da fazla değişmedi. Aşağılarda değişme var. Mühendislikler zaten dolmuyordu. Gittikçe dolmamaya başladı. Buna bir de neyi ekledik? Eğitim fakültelerini ekledik. Yani eğitim fakülteleri yine nispeten doluyordu özellikle sayısalda ama artık onlar da dolmamaya başladı. Yani öğretmenlik artık pek fazla tercih edilen bir bölüm değil arkadaşlar.